Herkese merhabalar. Ben Sezi. Belki daha önce izlemişsinizdir. Burada kitap önerilerimi, bu kanalımda kitap önerilerimi, sonra üniversiteyle ilgili görüşlerimi ya da işte kitap alışverişlerimi paylaşıyorum şimdilik. Daha sonra vloglarda çekmek <laughs> istiyorum ama birazcık havaların ısınmasını bekliyorum. Ben biraz düşündüm ve şöyle bir şey fark ettim bu kitap kanalları ile ilgili. Herkes aynı kitapları okur oldu. Sonra bir söz geliyor aklıma. Herkesin izlediklerini izler, herkesin dinlediklerini dinler ve herkesin okuduklarını okursan herkes gibi olursun. Bu da beni rahatsız ediyor açıkçası. Evet, okuyalım bazı kitapları. Ben de alıyorum. Ben de okuyorum şu an. Ama yani yeni bir şeylere de deneyelim yani. Bence hiçbir hani hiçbir zevk şunu vermiyor bana. Ben bir kitap okuyorum. Az bilinen bir kitap ve o kitabı çok güzel buluyorum. Hani o kitap güzel bile olsa insan çok güzel buluyor. Çünkü o benim kendi keşfim oluyor. Böyle düşünüyorum. Onun için de farklı kitaplar denemek istiyorum. Farklı tatlar e, almak istiyorum. Ama şöyle de bir yanımız var tabii ki de. Kitap fiyatları çok fazla olduğu için insanlar, yani ben tabii ki de dahil, kendi üzerimden de konuşuyorum ama onların da öyle olduğunu tahmin ediyorum. Şey yapamaz olduk yani kırk lirayı çöpe atmak gibi oluyor beğenmediğimiz bir kitap. E, bunu da yapmak istemiyoruz. O yüzden sürekli öneriler üzerine kitaplar alıyoruz. Şöyle bir karar verdim kendi adıma. Mesela bir kitap gördüm ve bu kitabı ilk bin kitaptan şöyle bir şeyine bakıyorum. Hani okunma sayısı diyelim, düşük bir kitap zaten. Puanına bakıyorum. Hani yedinin üstündeyse yine benim için iyi bir kitap gibi gözüküyor. Sonra oradaki yorumlara çok kısa bakıyorum ama asla bir yorumu tamamen okumuyorum. Çünkü kitap hakkında bilgi edinmeyi kesinlikle istemiyorum. Yani benim için ben bir kitap elime aldığımda o kitap hakkında ne olduğunu bile değil. Sadece birisinin böyle hani hafif atıyorum işte tarihle ilgili değilse, bilimle ilgili öne çıkan bir kitap değilse eğer diyorum, hı diyorum bu ilgimi çekebilir diyorum. İşte özellikle ilişkilerle ilgili olur, işte anne çocuk, baba çocuk ilişkileri olur. Ondan sonra gerçek bir yaşam öyküsünden uyarlanmış olur ve tarihi ögeler çok fazla ön planda olmaz. O zaman diyorum ki evet, ben bu kitabı okuyabilirim. Spoiler pek istemiyorum kitap hakkında ya da o kitaptaki sözleri okumayı istemiyorum. Mesela alıntıları paylaşıyorlar benim kitapta. Neden istemiyorum? Çünkü o sözü ben önceden biliyorsam o söz bende etkisini yitiriyor. Ama yazar o kitapta o sözü bir yerde öyle bir koyuyor ki ben çarpılmak istiyorum. Yani ben bu kitabı okuyorsam o kitabın yazarın vermek istediği hissi yüzde yüz verimde tabii ki de almak istiyorum. Bu sebeple böyle farklı kitaplardan oluşan bir alışveriş listesi yaptım kendime. Çok fazla bilinmeyen kitaplardan. Hatta bir iki tanesini sadece kendim araştırdım ve buldum. Bilmiyorum, okunurken görmemiştim videolardan.
Böyle gidecek gibi duruyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben normalde kitapların arka kapaklarını dediğim gibi okumuyorum. Ama size en azından bir şeyler fikir olması için biraz okuyayım isterseniz. Şimdi ilk kitabımızla başlıyorum. Kitabımızın ismi Juvenil. Şöyle parlamasında. Evet, bu bir öykü kitabı. Hatta şöyle içine bakarsanız bir saniye ben şöyle kısa kısa öykülerin bulunduğu bir kitap. Zaten yazarımız genç biri. Juvenil de şöyle on altı ile yirmi beş yaş arasındaki döneme deniyormuş. Kapağı da aslında çok anlamlı. Bunu okuyunca siz de zaten göreceksiniz. Şimdilik çok güzel gidiyor. Böyle hafif bir müzikle, normalde kitapları müziklerle şey yapamam. Dikkat veremiyorum yani okuduğuma. Ama şimdilik çok güzel geldi. Böyle çok kısa kesitlerden çok güzel hisler uyandırıyor ki hele bu dediği on altı on beş, on altı otuz beş yaş arasındaysanız bence bu kitabı okumalısınız. Ama dediğim gibi ben şu an yarısındayım. Aylık okumalarımızda tam yorumumu söyleyeceğim. Ve diğer şimdi okuduğum kitap Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı. Bu kitap da aslında bir kendini keşfetme hikayesi olarak geçiyor. Bir adam, bu adama adamın adam öleceği haberini alıyor ve sonra şeytanla bir işbirliği yapıyorlar. Fazla yine anlatmayayım size. Ve bu iş, neyse siz okuyun. Konusu bana çok ilgi çekici geldi. Bex Yayın Evi'nden çıkmış bu kitapta. Evet, kendin olmak gerçekten çağımızda çok zor. Hele ki herkesin okuduğu kitapları okursak <laughs> bence daha da zorlanacak gibiyiz. Diğer kitabımız Günler, Aylar ve Yıllar. Bir saniye, rujum geldi. Evet, burada da kuraklığın baş gösterdiği bir zamanda yaşlı biri ve kör köpeği kalıyor ve bunlar bir kader ortaklığı yapıyor. Zaten ödül almış bir kitap kendisi. Talat Sait Halman çeviri ödülünü almış üstelik. Bu bayağı şey yapılmıştı bu sene. Görmüştüm yani Günler, Aylar ve Yıllar. Diğeri iki bin on altı Uluslararası Man Booker ödülünü alan Vejetaryen. Şimdi Vejetaryen aslında bir psikolojik gerilim romanı olarak geçiyor. Kitap bu çok uzun da değil. Ama burada yani bu kitabı almakta biraz şüpheli davrandım. Nedeni de şu. Böyle yorumlara şöyle bakarken hani mideyi kaldıracak, böyle bayağı etten <laughs> soğutacak bir dilin olduğunu, çok detayların verildiğini de söyleniyordu. Ama çok da böyle güzel verilmek istenen bir mesajın olduğu da söylendiği için dedim ben dedim bunu alayım, okuyayım. Ödüllü bir kitap. Daha önce hiç Man Booker kitap ödülü alan bir kitap da okumadım.
Bu Geç Kalan İthaki Yayınlarından yaşlı bir amcamız olduğunu düşünüyorum. <laughs> Burada da ne demiş? Başarısız bir hayatının sonbaharında emekli bir kütüphaneci, patronluk taslayan karısının dayattığı kasvetli monotonluktan kaçmak ister. Evliliğinin çökerttiği özgüveni yeniden kazanmasının da tek ve olağanüstü bir yolu vardır. Tüm toplumsal ve ailevi baskılardan kurtulup da kapağı bir huzur evine atana kadar bunamış numarası yapmak. Devamını okumayayım. Bu da böyle bir kitap. Yine kısa bir kitap. İza'nın şarkısı. İza babası ölünce yalnız kalan annesini yanına almak ister. Doktor kızıyla gurur duyan yaşlı kadın sürdürdüğü taşra hayatını, anılarını, alışkanlıklarını bir anlamda kimliğini bırakıp başkente taşınır. Ne yazık ki yirminci yüzyılın ikinci yarısında savaş sonrasında büyük bir hızla değişen Macar toplumunda yalnızlık ve kuşak çatışması anlamına gelmektedir. Hmm, şeyleri çok güzeldi, yorumları. Bakalım. Biraz daha uzun bu kitap. Gerçek bir hayat öyküsünden ışığın o kör edici yokluğu. Başı çok iyi, ilginç bakın. bin dokuz yüz yetmiş bir gecesinden beri yaşım yok. Ne ihtiyarladım ne gençleştim. Yaşımı yitirdim. Artık yüzümden okunmuyor. Gerçek şu ki var olmadığım için kendime bir yüz veremiyorum. Hiçliğin yanı başında durdum kaldım. Orada zaman yok. Rüzgara kapılmış. Hafif bir meltemin dalgalandırdığı beyaz çarşaftan oluşan o uçsuz bucaksız sahile bırakılmış, bağrına salınan yıldızların görüntülerin, çocukluk düşlerinin boşaltıldığı gökyüzüne savrulmuş, zaman içindeki her şey yok olmuş. Tanrı bile. Ne diyor? Ee, uzak bir zindana kapatılıp suikast girişiminden sonra yirmi yıl boyunca yavaş yavaş bir ölüme terk edilen askerlerin gerçek hikayelerinden yazılmış bir burada roman. Merak uyandırıcı bu kitapta. Diğer kitabımız işte böyle oldu. Burada da bir aldatma hikayesi diye düşünüyorum. Bir pansiyonda yalnız başına genç bir kadın kendisinden yaşça büyük bir adamın cazibesine kapılır. Tanımadığı bu adama aşık olduğunu kendisine ikna eder. Evlenirler, çocuk sahibi olurlar. Ancak kocasının ilgisizliği çok geçmeden sadakatsizliğe dönüşecek ve kadın kimsesizliğinin ve çaresizliğinin tek bir çözümü olabileceğini fark edecektir. <laughs> Bakın Calvino'nun şöyle bir yorumu var. Yeryüzünde kalan e, kitabın sahibi işte kitabın pardon yazarı <laughs> sahibi diyorum. İyice e, metalaşmak konusunda önde gidiyoruz. Yeryüzünde kalan son kadın, öbür insanların tümü erkek. <laughs> Calvino da Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabıyla beni bayağı etkilemiştim. Diğer kitap Mezarımdan Yazıyorum.
Bence Jaguar'dan çıkmış. Evet, etimi kemiren ilk kurda. Yani mezarından yazılıyor. Arkasını bence okumayalım. Çok fazla bilgi almayalım arkadaşlar. Bakın siz de ilk defa okuyorum arkalarını. Ama asla istifçilik gibi böyle her kitap alayım falan gibi de değil ha. Yani seçiyorum kitapları. Diğeri Felaketzedeler Evi. Burada da dışarıda bakım evi diyorlardı oraya ama mezarım olacağını biliyordum ben der William burası için. Hayattan umudunu kesmiş insanların sığındığı, kıyıda köşede kalmış barınaklardan biriydi. Kaçıklar çoğunluktaydı, yapayalnız ölsünler, kazananların başına bela olmasınlar diye aileleri tarafından bırakılan yaşlılar da vardı. En kederli roman demişler. Ben de gerçekten çok böyle ölüm, bunlarla ilgili böyle kitaplar almışım. Bir de bu kitap çok uygun arkadaşlar. on beş lira şu an İdefix'te. Ee, yorumları da yani birkaç tane yorum gördüm. Hani bir iki yorum. Güzel geldi. Kaybettiğimiz Işık kitabın ismi. Dex yayın evinden çıkmış. Şimdi bu arkadaş şunu diyordu. İki aşk, iki yaşam, biri ona ilham verdi, onu gerçekten anlayıp cesaretlendirdi. Diğeri ise ona güvenli bir gelecek sundu, koruyup kolladı onu. Şurada şunu diyor, aşk hikayesi bir gün senden önce beni bir öyküde buluşturan, bunun üçünü de okudum. Kısa zamanda tüm dünyada büyük bir okur kitlesi kazanan Kaybettiğimiz Işık, hüzünlü bir aşk masalını inanılmaz bir sonla noktalıyor. Bu da böyleydi. on bir tane kitabımız var. Böyle biraz daha az bilinen kitapları sizler için derlemek istedim. Artık siz de alırsanız okuruz. Böyle az bilinen kitap önerileriniz varsa bana onları dinlemek isterim. Abone olursanız ve eğer videomun gelişimi için de her zaman <laughs> söyleyeceğim. İyi kötü her türlü eleştiriyi yaparsanız çok sevinirim. Ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz benden? Bunları sizden duymak isterim. Kendinize iyi bakın. Bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. <laughs>